Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni görüşeceğiz. Bu üniversiteyle birlikte kafa topu oynayacağız. Kafa topunun birinci bölümündeyiz. Arkadaşlar kardeşimin hesabındayım. Önceki videolardan da hatırlayacaksınız. Benim tablette video çekilmiyordu ama tablet format atacağım. Yani video çekmeye kendi tabletimden devam edeceğim. Neyse biz bir maç yapalım. Reklam değil herhalde. Özel odalarda. Oo, bu neymiş? Dövüş kulübü. Yeni bir özellik herhalde. Dur buradan çıkalım. Bunu bir kere oynayalım bakalım. Merak ettim. Hiç oynamadım. Önceden hep oynuyordum. Kendi hesabımda. Acaba nasıl? Aha, sizden korktu kaçtı dedi. <laughs> Abi maç yapalım lan. Skype. Reklam çıktı. Oo, beleş 9000 lira kazandık. <laughs> Çok iyi. Şimdi bu kim? Gelecek bu sefer. Adam bizden güçlü. Kupasına bakın. Ama seyircisi azmış ve adı çok dandik. Böyle ad mı olur? Hayvan gibi ad yapın. Başladık. Allah. Lag var. Anam. Lag. O içimden geçiyor top. Aha, lag'a bakın arkadaşlar. İçimden geçip duruyor top. Vurdum. Arkadaşlar bende azıcık bir kasma var. Sizde kasmıyor olabilir. Ananı. Çok pis kastı orada. Ah lag. Ah, yüzüm kırmızılaştı. Güç şey bu mu acaba? Aa, bayıldım. Arkadaşlar bayılıyorum. Oo, çok değişik. Güç modu çok değişikmiş. Adam biraz kırmızılaştı. 5-1 yeniliyoruz ya. Şu duruma bakar mısınız? Bundan sonra bir tane daha oyuncu. Abi ne oldu? Çok zormuş bu güç modu. Bende de biraz kasıyor. Oha. Kaleye girdi çıktı top. Şimdi tamam. Maçı çeviremeyeceğiz he.
Anam. İnternet gidiyor ya. İnternet gidiyor. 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 Ana. Abi ben bunu sevmedim ha. Bayılıyorsun falan, çok değişik. Dur. Bir şey deneyeceğim. Ah girmedi, tamam. Aa pil. Reklam çıktı. Aa he, çık çık çık. Ben bunu istemedim. Aa bir de girdim. Gideceğim şimdi 9000 lira daha gidecek. Bunu mecbur kazanmam lazım. Abi. Allah'ım uyuz oldum. Hadi hadi 3 2 hadi lütfen. Çık bu maçtan. Çık bu maçtan hadi. Aha sunucudan attı. <laughs> Sunucudan attı. Allah'ım ya. Nasıl sunucudan atar? Nasıl sunucudan atar? Nasıl atarsın beni sunucudan? Neyse dur bir dakika. Şimdi şarjı. Arkadaşlar devam edelim şimdi. Buna girelim. Bu rastgele güç. Girelim böyle. Bakalım rakip Fallen Hulk diye biri. Kimse artık çok garip. Bol şans dedi. Bize. Şöyle bunu yenebilir miyiz? Kaleci. Ben şöyle bir atayım. Hadi. Giriyordu, az kalmıştı. Abi. Ve tamam, bir gol attık. <laughs> O adam trollüyoruz. O kendi attı. <laughs> Sağ ol lan. Ah hayır. Hayır. Çok yanlış şeylere bastım, gördünüz. Ah, işte bu be. İşte bu, tamam. Bu maçı alırız bence. Bence ama. Sizce nasıl bilmiyorum. Sizce nasıl bilmiyorum.
<laughs> Abi. Aa. Şöyle vur. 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 Görünmezim gitti. Hayır. Tamam. Sakin. Sakin. <laughs> Abi, şu jokerler en sevdiğim şeyler ya. Oşt oşt oşt. Lan ters yön yapmış adam bize. Ters yön yapmış. Arkadaşlar butonlara bakın. İşte bu be. Tamam, adamı ters yön yaptık. Ah, hayır. Hop. İşte bu be. Aha gitti. Beleş gol yedik. Oo. Giriyordu o. Reklam her zamanki gibi. Abi ne oldu be? Arkadaşlar ben 10 kafa topuna çıktım. 19.000 liramızı aldık. Niye yavaş yavaş geliyor? Acaba internette mi sorun? Neyse aldık bu maçı. İleri. Feyza Zeynep diye biri geldi. Bizden güçsüz mü? Abi bakalım ki ya. Ah hayır. Oh son anda kurtardık. Oo arkadaşlar. Ah. Gol mü? İşte bu. Tamam sakin. Adamın jokeri patladı. Benim de patladı ama. Şöyle vur. Vur gene. İşte bu. Tamam birinci golü attık. Oo ben büyüdüm, adam kaleyi küçülttü ya. Hop. Aha. Şöyle hadi. Abi adam güçlüymüş. Adam dedim de kız. <laughs> Ah tamam. Attık ikinci golü. Şöyle abi çok sıkıntı. Nasıl yerim? Hayır. Hayır. Aa.
Ha, küçüldü. Aa! Abi. Aa, girmedi. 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 Hayır. Abi. Buna yenilirsin işte. En sevdiğim kart ya. Oo, işte bu. Tamam, oyunu alabilme imkanımız hala var. Hadi. Hayır, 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 hayır. Top daha da donsaydı. Tamam, aldık. Bu maçı da aldık. Aynen aldık, tamam. Aha, bağlan. Heh. Aa, topa bakın. <laughs> Topa bakın. Reklam. Bu reklam eminim herkese çıkmıştır. 9000 lira daha aldık. İyiymiş, bu güncellemeyi sevdim ben. Ha, çantamız geldi. Abi çık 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 çık. Tamam, şuradan hemen. Şöyle. Çantamızı açalım. Ha, çarkımızı çevirmeyi unutmuş. Ah, çeviremedim. Hadi güzel bir şey gelsin o zaman. Aa, kaçırdım 15. Ah, abi çok güzel şeyler geçti. Abi neyse ya. Oo, Joker geldi. Ne geldi? Ters yön 9 tane. Alalım. Çantamızı açalım. Ne ya? Çantayı açalım. Şöyle hadi güzel bir şey. Oo, iyi. Bu da iyi. Hop, tamam. Ödülümüzü alalım. Yeni şey geldi. Oo, daha 5 saat. Bir maça daha yapalım. Özel. Dur bir de normal maç yapayım. Hep özel odalar olmaz. Benim sevdiğim özel odalar da normal maç da güzel. Hangisinde yapsak, hangisinde yapsak. Bunu da yapalım yine de. Girelim bakalım rakip ne gelecek. Oo, maşallah. Bizimle aynı sayılır. Arkadaşlar nereden bakıyorum derseniz şu kupalardan. Bakın şu kupalardan. Altta gösterir zaten. Of of of, nasıl kastı bende. Sizde kasmıyor olabilir ama bende. Bende maşallah var. Hop. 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 İşte bu, tamam.
Tamam. İnşallah kazanırız. O kadar para gider. 5000 liramız gider. 5000 lira mıydı? Aynen 5000 lira. 15 değildir. 18.000 ver. Aha. Aha. Abi. Keşke adamı ben de dondursaydım o sırada. Aa! Giriyordu kaleye. Hop. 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 Hadi. Hadi. Anam. Anam anam anam. Anam. Abi. O işte bu be. Ah, hiç görmedim. Vur. Vur gene. Vur gene. Hadi. Vur. Vur. Hadi. Abi girmedi. Daha bir sürü saniye var. Hadi. Hadi yaparım. Hadi. Hayır. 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 Sen istedin. Görüşürüz. Gir lan. Ha, tamam girdi. <laughs> Nasıl girdi top? Aha. Hayırlı olsun. Anam ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Lag oldu. Lag oldu. Hop vur. Acil vurmam lazım benim. Hadi. Hadi. Hadi işte o tamam. Tam berabere. Şöyle vur. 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 Hadi yapabiliriz, yapabiliriz. Aa bitti. Berabere. Aa paylaşıyoruz. Abi yeni güncelleme. Doğru olmuş bu. Paylaşıyoruz. 9000 lira verdi. Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok, daha çok kafa topu istiyorsanız unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.